Siz bu gidişle milletin dertlerini unutup ondan sonra sabah erkenden gidersiniz, yirmi yirmi beş tane sanatçının evini basarsınız. Da bu da moda oldu ya. Şimdi böyle konuşunca da böyle içime öfke biniyor. Ya kardeşim, bu adamları çağırdığınızda gelmeyecekler mi ya? Sabah sıfır altıda kapıyı şeyle, jandarmanın bilmem süngüsüyle vurup milleti <laughs> alaşağı etmenin ne anlamı var? E siz on iki saat sonra adamları bırakıyorsunuz bir de. Sabah sıfır altıda aldıklarını akşam bırakıyorlar. Derdiniz ne ya? Böyle bir, böyle bir anlayış olur mu ya? Neymiş? Uyuşturucu kullandıkları düşünülüyormuş. Böyle bir anlayış olur mu ya? Tuhaf bir ülke oldu ya. Ya sanatçısı, aydını, gazetecisini bu şekilde gözaltına almak, eziyet etmek neyin nesi? Eğer suç işlemişse gider. Gel kardeşim, savcı bey seni çağırıyor. Ver ifadeni. Suç var mı? Tutuklamaya sevk edersin. Tutuklarsın, tutuklamazsın, serbest bırakırsın.